Biliyor musun?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Alp var. Çift hesaplaşma asit göllerinde başlayalım mı? Bu arada farklı bir uygulamadan çekiyorum. X Recorder kullanıyorum. Bakayım videoyu kesme var mı? Var. Videoyu kesebiliyorum. Tamam, bence güzel bir uygulama. Zaten alttaki koca bir recorder yazısı yüzünden e, X Recorder yükledim. X Recorder'da çok daha az gözüküyor o yazı. Hadi lan kırıl artık. Al lan sen de şunu. Aa, kaç kaç kaç. Abi Allah için vurma ya. Watch out.
yüz altmış canla kestim.
Kaçma lan Leon. Oo, ağzını burnunu kırarım böyle.
yüz altmış canla kestim Barley'i.
Neyi?
yüz altmış canla kestim Barley'i de.
Allah sen samanım.
Ya salak Salak mı?
Valla ben bunu kullanabilirim bundan sonra bir recorder yerine.
Ey! Bence rekordunu sil.
Silmeyeceğim, dursun.
on birinci. on bir, on birinci.
Lan! Allah altılık bul.
Ölüyor mu?
Yok ölmüyorum da. Rrrr, tara reis tara.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm oğlum.
Oh bitti mi?
Çok kolay yazmışlar. Bunun içinde. on kupasına bağırma arkadaşlar. altı rütbe yapıyorum.
Lan bir puan aldık adamı.
Bir mi?
Arkadaşlar ben bence kendi hesabıma geçeyim.
Tamam.
Supercell I D Ahmet.
bin iki yüz kırk beş kupasına. Hı? Lan niye yoksun?
Numara.
Gel lan.
Arkadaşlar birazcık şunu oynayabilir miyim abi biraz? Oynayabilir miyim abi?
Olmaz.
Tamam oynuyorum.
Olmaz.
Ee, Frank olmak istiyorum. Frank olalım. Oh!
Sen kötü.
Oha nerede başladım? Lan üstte başladım.
Kimle? Zeka mı? Ben.
Lan ağzımı burnumu kırdı.
Crow.
Çekil lan. Şıhapan ol.
Pum.
Ya abi ya yeter ya.
Ben sana Frank kötü dedim.
Bibi mi olayım yani?
Evet.
Bibi ha?
Evet ama altta başlamam gerek.
Üste başlamam gerek. Ağzını burnunu kırayım diye adamım. Allah'ım ne olursa başlamalım. Neredeyim? Yandayım ya. Bak Amber sakın atlama. Amber. Hadi bay bay. La bul. Al lan bul.
Ulti. Kes.
Al lan. La Pedro. Ya abi nereye atıyorsun? Kutuya niye ulti gider ki ya? Ya abi vallahi ben oyunu anlamıyorum. Ota basınca adama kutuya değil. Ultiyle kutuya mı vurulur ya?
üç dakika olmuş. Aa, gel lan buraya. Watch Frank yallah. Alın lan. Al lan. S T Y L R R.
Lan lan lan. Bakın.
Ben adamın ağzını burnunu kırdım az önce.
otuz dört bin canım var, şaka yap.
Oo!
Öl. Lan öl.
Hadi koşayım. Hadi koşayım.
Nasıl lan?
La oğlum dört kişi ne ara kaldı ya?
Oğlum dokuz yüz doksan altı.
Siz aranızda kapışın.
Nasıl gel oğlum?
La sen nasıl üç attın orada?
Salah. Bağırım Salah.
Aha, gel lan. Abi bana karşı iki atıcı ne? Bu arada hep gelsin istiyorum arkadaşlar.
Ben hiç gelmesini istemiyorum.
Abi oyunu siliyordu az kalsın, ben engelledim. İşte bu. Zaten orada yenecektim <laughs> yani. Adam oraya sıkışmıştı.
Öl sen de bir. Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Bu arada X-Recorder mı güzel kaydediliyor? Ondan yani Recorder'dan mı güzel kaydediliyor? Yorumlarda yazın ki ben ona göre kaydedeyim ondan. Recorder'da çünkü altta kocaman bir kutucuk oluyor. X-Recorder'da küçücük X-Recorder yazıyor.
İkisi koydu.
Mobizen asla yüklemem lan. Noob muyum oğlum? Mobizen ne ya? Vay ya. Açça.
Ulan. Ulan.
La siz ne iki saattir kapışıyorsunuz ya?
Ana. Sen oğlum sen sana.
Ya vallahi beni sal ya.
Oğlum bu.
Gel lan buraya gel.
Ama yanıma yürüme.
İnsan mısın lan? İnsaf.
Hadi.
Abi ama yani bir oto basayım diye şey oluyor ya.
Ay iki kupacık. İki kupa.
Oh iyi.
Niye?
Abi üstte başladım kimle? Barley. Barley.
Barley kolu.
Geber. Barley. La Jackie geldi ya. Ya tam vaktinde mi yetişiyorsun Jackie? Bari büyük diye toplayaydım ya. Abi video
İki dakika.
on bin kupa düştüm mü yazayım ya videonun başlığına?
Nasıl çekiyor ama kole?
Sus. Bak Jackie hele bir atla. La Jackie, Jackie Shelly ile ortaya buluştum. Y B C Y B C'yi kesti. Niye öyle oldu? Ya abi dokuzuncu olmaktan bıktım ya. Ya Penny ya Penny Penny değişirsem adam değilim. La, la yukarıda mı koyuluyor bu X recorder? Ana güzel lan. Bak abi o Jackie atlamazsa ben adam değilim. Aha Rico atladı. Noob Rico. Nuriko.
Ama Jackie kesin biraz sonra atlayacak.
Ya, ya bir canlı mı atıyorsun beni oraya? Yani ayrıca ben kutunun arkasındayım.
İşte bu altı rütbe yaptım.
Uf, nefret ediyorum ya bu haritadan. Hep gelsin dedim bir de. İnşallah gelmez bir daha. Amin. Allah belasını versin böyle haritanın.
Evet, dünyanın en kötü haritası.
Bak hele bana vuran erkek değilsiniz. Lan dur bir ya. Ya hepsi aynı bir ağızdan vurdu ya. Bir ağzıma kafama. Ayrıca üstteki adamlar niye ölmüyorsunuz ya? Niye niye?
Yani yana yana.
Bak Ems.
Ha Amber.
Hele bir ağzımın ortasına sıkın.
Arkadaşlar Amber oyunun en güçlü karakteri.
Hele bir sık. Lan dur bir ya. Bir saattir gidemiyorum bir yere ya.
Hop. Amber.
Allah belasını vermesin.
Selamünaleyküm Colette.
Edgar ol olacağım ben bu maçtan sonra.
Ol şunu şunu da ye şunu da ye şunu. Hop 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 kaç lan.
Bak atlayacağım. Direkt kafama sıkacaklar. Gebersin. Al işte lan dur bir ya. Bir ulti kasayım. Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Edgar nerede lan? Oğlum Edgar nerede ya? beş yüz altı kupa Edgar.
Ya oha orada.
Ya şimdi mi burada başlatırsın ya? Önce vurursun kardeş. La El Primo. Ya yeter be. Ya oğlum en hızlı vuran karakterlerden değil mi Edgar'a? He? He sonuncu mu yapmak amacı bu oyunun ya? Videonun başta on bin kupa düştüm. Başka bir başlık koymayacağım. Artık gitti. He much Trevor. Edgar en hızlı vuran karakter. Allah'ın ağzına vururum artık yeter be. Ay bıktım ya. Şuradan atlıyorum kime gidersin. Nasıl gitmedin ya? Oyunun bug yok mu bu oyunda ya? La la la. Ee. Kafama roket yağmurunu yedim. Lan sen kimsin iki saattir kafama bombayı sıkıyorsun? He, ne oldu? Ne oldu lan King of Earth? Abi ben sana kaldım burada. Lan kaç! Allah belanı vermesin.
<laughs>
on bir kupasını er... Barnımı yedi yapacağım.
Yuppi. Sıkma ağzımın ortasını ki ağzını kırmayayım. Aa, helal lan. Allah senden razı olsun. Lan razı olmasın. Ağzımı burnumu kırdın. Lan git.
Yedi mü yok.
Bir yük ne? Allah bir yük ne lan, çok fazla. Hadi birbirinizi gebertin. Bu kadar.
Maç bitti ki.
<sighs> Düştüklerimi hala alamadım. Keyfim yerinde değil bu videoda.
Lan lan.
Ben kesik atayım.
Korda yükleyeceğim.
Ya da kesik atmaya ne gerek var ola ya. Atladım ağzını bunu. Ya abi Barley niye niye Edgar'a sıkmıyorsun, bana sıkıyorsun ya?
Kim soracağım?
Dört kupa kasabildim bu videoda. Bak sakın Frank. Hele bir atla.
Şurada.
Mortis yeter. La herkes atladı. Herkes atladı. Manyaklar.
Kaç abi de.
Max hesap. He, he Max hesapsın Max.
Abi.
Max'sın Max. Bakacağım lan Max hesap mısın? Kim birinci oluyor mu? Gerçekten sen mi oluyorsun? Oha. Bu ne lan?
Ne?
Max hesap nerede? Max hesap nerede? Max hesap. Ulan. Onu da benim az önceki maçım gelmedi mi?
Öl. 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 Öl.
Az önce. Adamın ismi Popo'ymuş bir önceki maçımızdan bir önceki maçta.
Yeni kupa kazandı. Benim. Sonra
Bak hele bir ağzımın ortasına geçir. Atlamayın. İşte. Ya yeter lan, normal hesaplaşma yapıyorum. Gebersin gitsin bu haritayı yapan ya. Nefret ettim. Hayatımda gördüm. Vallahi gördüm en kötü harita ya. Ay haklıymış. Ben kasıyordum. Bro, bro pes hesabında kası hiç oynamadım da işte şeyde oynuyordum. Ha ha hesabımda yani yan hesabımda. Telefonumdaki yan hesapta. Lan gel lan gel. Ee, böyle kaçarsın korkak tavuk. Ben de kaçarım.
selamünaleyküm. Kaç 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 kaç.
Selamünaleyküm.
Hop.
Lan oğlum videodayım videodayım dur lan.
Baby.
Ya videodayım lan.
Abi takımı yeniyorsun.
Duymuyorsunuz mu? Videodayım video. Hemen ortaya atlayacağım. Ya niye aksesuarım yok benim? Yürü lan. Git bas git. Bu arada arkadaşlar Edgar'a e, ikinci yıldız gücü geldi.
Ben onu yerlerden gördüm.
Beni Y B J abi. Benden mi gördün yani?
Hayır. Hayır. Bizi.
Gel.
Büyük bizi de.
Sahte Y B J değil mi?
Yok gerçek. Sen sahte yapıyorsun.
Y B C ne alakaysa?
Yapma.
Y B C ne, neyin kısaltması yani Y B C?
Water'a. Yok yani terörde. Ben bu kadar iyi oynayacağını düşünmüyorum bir saniye. E sen bittin. Yani sen niye öğrettin?
<laughs> Oh, nehir eşliğinde ağlamak.
Tamam.
Çok güzel ya.
Hop selamünaleyküm.
İyice saçmaladı.
Neyse ikinci. Ve Bayern'in Doyva Bayern değilim. Ben gördüm. yirmi kupa.
Gel lan gel gel. Dura dura keserim seni.
Ama yirmi kupa sonra ekran yirmi kupa oluyor.
Tabi tabi.
Evet.
Kaç kupa sonra?
yirmi.
Oh düş hepsini.
Düşüneceğim ki dört yüz seksen kupa mı düşeyim?
Evet düş.
Sen de iki bin dokuz yüz seksen dokuz.
Sus sus sus.
He. Şu anda gerçek hesabında mısın?
Hay ya. Abi babana sığma. Ben dedeyim ben. Baba baba dede. Fotoğrafımda dede. Oğlum, istediğin kadar vur ya.
Yok üç.
Lan vurma. İstediğin kadar vurma. Şimdi arkadaşlar e, <laughs> Yusuf Hanım geldi bu arada. E, ben dostluk maçı kuracağım. Alp ona gelecek.
Ama maçtayım.
Davet edelim biz. Ya arkadaşlar Atanın ikinci hesabına bir günde Gene ve Spike çıktı. Bir de üzerine Brawl Pass aldı.
Evet.
Lu'su da oldu.
Evet. King King Lu'su da var.
Bakın paralı değil ismin var.
Hop.
Gel lan gel.
Selam. Oha.
Ne reddediyorsun ya Ata? Arkadaşlar şimdi çift ay tek es ay, eh, elmas kapmacada. Aa, neredesin?
Maç.
Kaybetsene bilerek.
Kim o? Alttaki.
Ata.
Ben, beni niye tek yapıyorsun?
Seni ikimiz yapacağım.
Hop. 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 Gel lan Burak.
Hayır. Hayırdır?
Hı. Ya sen de mi kaçıyorsun ya? Ya kaçma kaçma işte Burak. Ben şuraya gidiyorum. Ben aldım. İki takım kaldılar. Çok basit bunu kesmesi.
Hayırdır videodayım yalnız.
Bom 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 bom. Atış atış.
Ne yazıyorsun
Selamun aleyküm.
lan? Bitir artık şu maçını da.
Bitti. Gel lan. Ne?
İşte bu elmas kapmacalı karakter ne? Vagon çılgınlığında hangi karakter?
Karakter mi? Ee, at, Atarı yok değil mi?
Hepimiz aynı takımda olacağız. Ben hangi karakteri seçeyim?
Bence ben Surge olayım.
Ben Dynamike oluyorum.
Ben Surge.
Dur savaşçı öner ataya. Şuradan Lu'yu.
Lol.
Nasıl o zaman? Herkese selamlar.
Ben Surge'ün kaçıncı yıldız gücünü seçeyim?
Dur. Aley.
Tüm selam.
Lan size bayram mı çıktı?
La var mı?
A P gitti. Hep ikinci yıldız gücünü seç.
Tamam. İki seçtim. Zaten bir tane aksesuar var. Aslında hazıra basıyorum. Bir söyleyeyim. Ata hazıra bas. İkinci yıldız güçlü.
Hadi la ata, hadi la.
Hadi. Bak.
Ay Spike'a taktı kafayı ya. Bas ya. Manyak ya.
Spike Spike.
İlk efsane birisi diye hayatında bu arada arkadaşlar. Anladık da yani sevindin. Ama yani abartma.
Ya uçmak için mi seçtin?
Yok. Çok eğlenceli. Kazanmazsak ceza yiyeceğiz. Lan.
Ne?
Cezalı challenge bu.
Cezalı falan.
Şaka şaka yemiyoruz. Öyle bir seriye başlamayı düşünüyorum ama. Cezalı challenge'lar diye.
Selamünaleyküm.
Siz challenge yazacaksınız. Cezasını da yazacaksınız ve ben o challenge'ları yapmaya çalışacağım.
Hı hı.
Yapamazsam çok kötü şeyler olacak.
Ne olacak?
O yani abartı zor şey cezalar yazmayın bence. Al lan. Al lan sana vagon. Git lan. Gerçi benim vagon. Neyse patlattım vagonumu. Vay ya co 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 co.
Allah!
Oha.
Allah! Lele git.
Vurdu kafamı.
Hop!
Ne ışınlandın ya?
Bitti.
Oh bitti.
Oo! Hop.
Haço. Oha efsane tutturmadım lan.
Ama uçtum bir de.
Gidin lan.
Öl. Hop.
İkidir ölüyorum ya. Alp ya.
Ne?
Lan hemen zıpla hadi bakayım. Aço.
Lan sıkın ha?
Ata helal olsun.
Oo. Oh.
Kaç Alp sen.
Ana.
Lan çekilin lan. Alp kaç ne demek?
Çekil.
Kaç.
Hop pum.
Gel. Zıplamak istiyorum ben. Bak son saniyelerde.
Hadi ben burada kalıyorum. Keserseler kessinler lan.
Ben havada kaldım arkadaşlar.
Bu arada Ata Yıldız oyuncu olmuş.
Şimdi geldik. Tek hesaplaşma kafatası derisi. Lan ata nereye çıkıyorsun?
Gel lan lan psikopat. Lan psikopate.
Psikopat.
Psikopat gel lan. Psikopat.
Psikopat psikopat.
E sen bittin ki.
Ben mi? Ben Dyna dede olacağım ya oraya.
E sen bittin o zaman. Hiç yok. Bakayım. Ya gıcık. Ya. Aynısın.
Ya ata senin ben.
Kapat şu botu ya.
Ben gayım yani. Sen değilsin.
E ben de. İkinci yıldız.
Kim ya? Bekle ama. Kutular bitince tamam mı?
Niye lan?
Kutular bitince kapışacağız.
Gel lan buraya.
Yoksa bir daha seninle konuşmam.
Hop. Selamünaleyküm. Bunlar benim.
Abi öldürme işte.
O zaman bunlar benim.
Yürü git aş. Tamam.
Lütfen.
Ya vurma.
Tamam dur.
Yeter.
Ben bunları alacağım.
Ya aşağıdakiler de benim ha.
Hayır.
Evet benim.
Hepsini.
Hepsi benim. Bekle abi, tamam alıyorum birazını. Ya bir, bir git ya.
Tam benim geldi. Ya ben üç olacağım, sen altı. Hop. Dördüncü yük.
Ne? Dört mü? Ben daha üçüm.
Evet. Yalan söyleme.
Kutu almaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Ne kutusu lan?
Dur vurma.
Bana. Hadi başla.
Git şimdi. Ya ama sen hile yap.
<laughs> Ne hilesi?
Ya aynı karakter oldun hile.
Bilmem. Ben bilmiyorum. Şimdi
Pardon siz.
soygun. Soygun gidiş dönüş. Gidişim var dönüşün yok.
Takım alalım. Basmayacağım o zaman.
Basacaksın.
Basmayacağım.
Hadi Alp hadi.
Tamam.
Sakın Byron olma bak sakın.
Niye?
Sakın.
Niye?
Bir saniye ben kutuya hasar vereceğim.
Ben de.
Önce ben olmak zorundayım. Sakın ha. Bak sakın Edgar olma. Değiş Edgar'ı. <laughs> Değiş ya.
Edgar değilim.
Bakayım.
Gösterme maçta. Bakacağım.
İyi bak.
Bak bakayım Edgar miyim ben? Gümüş mermi.
Ne?
Evet.
Neyse işe yaramıyor ki zaten.
Ya. Gelirsin kesemem.
Gidişim var dönüşün yok. Heyecanım. Gebersen be.
Ya hile!
Ne hilesi yaptım acaba?
E ben doğdum, sen de bittin. Ben doğdum.
Emin misin?
Ya ama hile!
İki gümüş de boşta.
Yo daha beş tane var. Selamünaleyküm. Ya mısın mısın? Ya ama hile!
E sen de kutuma git Allah Allah. Bana vurma. Manyak ya.
Gel lan.
Lan! Bak bak. Bitti kutum benim.
Gelirsen kafana ultiyi yersin.
Tamam sağ ol Alp. Bir şey değil desene be.
Hemen sıkayım.
Lan ne yapıyor? Manyak gibi tarıyor.
<laughs>
Geber lan. Thank you.
Bu arada senin kaleni yirmi tane canını indirmişim. Abi.
Tamam.
Ulti atacağım sonunda sen öleceksin.
Ben ölürüm ya zaten.
Ya ama hile, hile, hile. Az önceki
Alp şu anda tüm maçlarda ben galibim.
ama az önceki maç sen hile yaptın.
Sus sus.
Hile yaptın.
Şimdi geldik en iyisine. Mor Cennet'te Alp. Karakteri söylüyorum.
İstediğim olurum.
Tamam. Aa, bak Gale oldu. Vallahi Gale. Vallahi Gale'sın değil mi Alp?
Yo yeni çıkan karakter.
Byron. İyi bas.
Hatta Barney mı?
Gale olma ha. Bak, o çıkartırım bacağını.
Bakacağım maçta. Maçta bak.
Ya Gale'sın ya.
Bakayım ben.
Edgar!
İkinci yıldız gücü.
Ne?
Evet.
Heh, tamam güzel. Sağ ol Alp.
Hemen zıplıyorum. Alıyorum.
Gel gel.
Şimdi kaçıyorum. Bir ultimi basayım.
Bak işte burada gidişim var, dönüşüm yok.
Hop.
Git lan git. Hadi yallah. <laughs> Fırlattım.
Kaç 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 kaç.
Ya. Niye kaçıyorsun? Korkak mısın sen?
Git git. Gel lan gel korkak.
Kaçıncı yıldız gücü?
İki. İkimiz de ikinci yıldız gücünü seçtik yani.
Hile. Hoppa hoppa tuttum tarabıttı işte.
Bu arada ben üç olsam bile yani sen yeniyorsun.
Şimdi
Alp gel lan buraya. <laughs> Kaçıyor. Hele şükür. Oğlum adamın ultisi kasılacak lan, dur. <laughs> Dur olduğun yerde artık da.
Hadi hadi hop.
Boş ulti. <laughs> Ma Manyak. La oğlum kırk üç saniye kaldı, bir geber artık. Bir geber. Hele şükür be.
Beni doğmadığımı mı sanıyorsun ya?
Huya. Gel lan gel. Hop.
Dur ultim kasılsın geleceğim.
Gel.
Dur ultim kasılsın.
Gel kas bende.
Ya hadi at ultiyi.
Sen at.
Sen.
Tamam. Yallah.
Ama hile.
Kürşat ne yaptın? Ne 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 ne. Ay, bu arada çok pis pırtladı arkadaşlar.
<laughs> Evet. Şaka yap. Ya ama hile.
Ne hilesi yap?
Ben de haritayı seçeceğim. Haritayı seçeceğim.
Apartayı seçmiyorum ki.
Savaş topu.
Savaş topu zaten sırada.
Ya tamam bu.
Hadi.
E sen.
Ben seçtim karakterimi valla. Ay, ay o, o nasıl pırttı? Ay pislik yapma ama ya. Bak işte bak. Ya Alp yeter ya. Ne olsam o oluyorsun. Neyi seçsem onu seçiyorsun.
E değiş sen de karakterini bir tane. Bir tane değiş sen de karakterini. Abi bir tane değiş sen de.
Yürü git artık. Yeter ya. Doğ Mete doğ.
Gelsin sen.
Sağ ol Mete. İt beni.
Git.
Thank you. Nereye kaçıyorsun?
<laughs>
Hadi gol. Atamadım. Ne güzel gol at. Bir aşağı giden bir yukarı giden trambolin var. Ya artık geber ya. Ya yeter Alp, oynamayacağım ya.
E sen ne yaptın bunu?
Niye Gale oluyorsun?
En başta da sen hangisini yaptın?
Ha, topla geliniyordu ya zaten buraya.
Selamünaleyküm. Ya abi niye gelmiyor?
Topla gelmeye çalıştın değil mi?
Niye gelmiyor?
Topla gelmeye mi çalıştın sen?
Lan.
Thank you.
Selamünaleyküm.
La git git.
Bir daha atarsın.
Yürü git.
Ah!
Yeter mi? Emek var be. Kalenin ucuna, ucuna kadar geldim ya. Hadi gel lan. Hadi Allah.